Merhaba Hacı C R izleyicileri. Videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda klasik mücadelede bu iki kartın birazcık suyunu çıkartacağız. Goblin makinesi her ne kadar böyle acil bir güçsüzleştirme alsa da Goblin makinesi aynayı biz yine de deneyelim. Bu destemiz, ilk destemiz, iki farklı desteyle devam edeceğiz bundan sonra. O zaman ilk maçımıza geçelim. Videomuzun başına da küçük bir hatırlatmayla başlayalım. Videoları beğeniyorsanız beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani yararı çok, zararı yok diyelim. Bizim şövalye de satmaya gitti. Goblin laneti kullandı rakibimiz. Bu kart arkadaşlar, oba, aman oraya oklar. Goblin laneti kartı sadece hasar vermekle kalmıyormuş. Ben onu biraz yeni öğrendim. Daha doğrusu biraz geç öğrendim. Aynı zamanda içindeki rakiplerin daha fazla hasar almasını sağlıyormuş. O da nerf almıştı. Şimdi bakalım, roketini attı bir kere. Ben de ilk defa oynuyorum bu arada. Evet, o roket havana yani azımsanmayacak bir hasar verdi. Bakalım. Bir deneyelim laneti. Verdiği hasar çok değil ama dediğim gibi başka kartların daha verdiği hasarı arttırıyor gibi. Burada biraz kötü yakalandık ama neyse, ilk defa oynuyoruz. Hasarda da çok geride değiliz aslında. Şimdi amacımız neydi bizim? Goblin makinesi, bir de aynayı kullanmaya çalışacaktık. Rakip de çok hızlı oynuyor. Hatta rakip de Goblin yıkıcıyı güzelce kullanmaya çalışıyor madenci ile beraber. Belki bir daha madenci gelir. Yo, o da büyücüyle oynuyor. Tamam. Şöyle makineyi atalım. İkincisi yetişecektir. Havan zaten vurmaz. Şövalye var. Bakalım, roket gayet iyi vurdu büyücüye. Bir tane daha attık. Şöyle genişlemesine laneti atmak istiyorum. Evet, kuleye de vurdu. Evet, korumalar şu an goblin oldu. Ve galiba yakaladık. Evet. Kuleye de çok vuruyorlar. Evet, rakip maçı saldı. Şöyle kartları atalım biz. Dediğim gibi acil bir güçsüzleştirme gelmişti karta. Ya oynanmaz değil herhalde. Hala oynanır. Şeye baktım, hani yükseklerde ciddi, yani bu kartla beraber böyle tam meta destesi olabilecek ne var? Bir şey bulamadım, hani yine dev falan çıktı. Ama bu kartı çok kullanmıyorlar.
Şimdi tekrardan oyundayız arkadaşlar. Desteği aldım. Az önceki maçta hançer düşesini unutmuşuz. O kadar olacak artık. Bu maçlarda hançer düşesiyle devam edeceğiz. Bu desteğimiz devli, iksir toplayıcılı bir deste. Bakalım yine güzelce aynalayabilecek miyiz bu kartı? Karşımızda Zozo Noah on dokuz var. Galiba Türk biri, bol şans diyelim. Şimdi bu destemizi de devin arkasına herhalde saklayacağız. Goblin makinelerini. Daha maça böyle devle başlamak istemiyorum. Rakipten de çarpma gördük. Tamam, ben de yarasa atayım. Evrimlere dönecek zaten. Toplayıcıyı tabi biraz geç vermiş elimize. Goblin lanetini denedi. Ama evet. Goblin laneti böyle şey gibi değil. Yaşlı cadının attığı şeyler, büyüler diyeyim artık. Böyle kalıyor ya bir süre arkadaşlar. Mor bir şekilde. Goblin laneti öyle bir etkiye sahip değil. O alan içerisinde varsa Goblin oluyor. Şöyle Küçük Prens'i değerlendirmek istedim. Prens'i de yemişken. Çok da iksir harcadı rakip. Devimiz de vuracak. Yanlış kart tutuyormuşum. Bence de iksir toplayıcısı dikebiliriz burada. Yani rakip de şu an saldırabilir ama saldırırsa da makinenin savunma gücünü görürüz. Herhalde saldırmayacak. Aa, hançer düşesinin nerf'ü tabi buna da etki etti. Ben dedim büyücüyü alacaktır herhalde. Şöyle toplayıcıyı aynalayalım. Bakalım tepkisi ne olacak. Tamam. İskeletlerle savunalım. Laneti güzel akıl etti. Birazcık hasar alacağız. Ama bunun önüne bence makine mi atsak? Bence ilk dev atalım. Devin arkasına makine atalım. İksirler gelecek şimdi. Ha, büyücü tabi biraz yiyecek oraları ama öfke atalım. Mesela öfkeli hali nasılmış onu görelim. Aha, şu an kuleyi hedefledi. Bir kere daha hedefle. Hedefledi ama vurmak nasip olmadı. Rakip de Prens'le beraber kullanmayı sevmiş demek ki Goblin lanetini. Zekice tabii, işe yarayacaktır. Sürü kartlarına karşı güçlü bir kart çünkü. Güçlü bir büyü. Evet, aynalayalım bakalım. Orayı savunmayacağım. Boşa iksir harcamaya devam etsin o. Şöyle ortadan küçük prens. Bir de öfke. Onlar illa yürüyecektir. Bir tane daha atacağım.
Bir de yarasalar. Şu an üç tane var. Bir daha öfke. Çıldırdık. Bir daha dev. Ya yemin ediyorum goblin makinesi yürüyüşü yaptık. Onlar orayı mahvetti. Bir daha dev. Gerek bile kalmayacaktır da yani iyi oyundu diyelim. Evet, son destemiz bu arkadaşlar. üç yeni goblin kartı da destemizde bulunuyor bu destede. Bakalım. Mantığımız aynı. Bu ikisi. Legenda. Bakalım. Bu destemizde deprem var. Öyle bir desteymiş. Yani Royal Happy'den baktım bu destelere. Herhalde karşımıza toplayıcı gelirse bu şekilde halledebilmek için. Yani biz de bekliyoruz. Biz de şu emojiyi atalım. Ama şu an rakibi bekliyoruz. Bir öfke mi atsak? Bir öfke atalım. Tesla dikebiliriz savunmak için. Yok, rakip bekliyor. Neyi beklediğini anlamış değilim ama biz bir yürüyüşe başlayalım arkadaşlar yine. Goblin makinesiyle. Artık bir şey atacak buna tabii ki de. Ne oynadı? Acaba o da bizim gibi troll bir şey mi oynuyor? Göreceğiz. Şimdi bir de arkadan atalım. Savunma amaçlı yani. Evet. Bakalım yavru ejderhaya da eskiden daha fazla hasar veriyordu. Mezarlığa karşı lanet deniyoruz arkadaşlar. Goblinler çıkıyor. Ben bunun önüne bir yıkıcı atayım. Hadi bakalım. İşe bak. Soldan da makine gidiyor. Bunu nasıl savunacak? Öfke şöyle ortalı. Hayda. Rakip hayatının hatasını yaptı. Kulesini de kaybetti. Şimdi ben de mezarlık oynuyorum arkadaşlar. Buna gülüyorum şu an ama bu benim bu benim karşıma gelse ben tabii ki de ben de biraz sinirlenebilirim yani. Şöyle üç taşa doğru koşalım. Videomuz da kısa oldu. Bence ben bir deste daha bulayım. Biraz eğlenceliymiş bu. Burada da kesmem daha doğru olur. Gerçi alıyoruz kuleyi ya. Olsun, ben yine de kırparım. Videomuzun son destesindeyiz arkadaşlar. Keşişle beraber roketleri yansıtacağız. Aynı zamanda P K ile beraber de eğer karşıya goblin makinesi geldiyse kolaylıkla savunacağız. Lanetle beraber de ayrıca evet, lanetin de bu destede P K ile uyumunu belki görebiliriz. Karşımızdaki rakip ne oynuyor ona bağlı tabi ama Prens, Pekka, yani bunun gibi iskeletlere, işte sürü kartlarına zayıf olan kartlar lanetle beraber kullanıldığında güçlü oluyorlar. İlk maçlarda Prens vardı yanlış hatırlamıyorsam. Onunla beraber kullanıyordu rakibimiz. Ben kendimi düşünüyorum şu an. Yani mezar taşıyla savunurum genelde bu kartları. Goblin laneti kullanırlarsa zaten pek de biz savunamayacağız. Keşke Prenses Kulesi'ne de şey yapsaydık ama başaramadık. Büyülü okçudan kurtulduk ama. Rakip de belli ki yani bu Goblin kartlarıyla oynamıyor. X'e oynuyor. Tamam. Şöyle bir şu ikisini denesek. Goblin olsunlar. Yani buna ihtiyacımız var mıydı bilmiyorum ama denemek istedim. Şu an makine atmaya falan gerek yok. Hançer düşesi halledecektir. Aa, düşesin hasarına bak. Mızraklı goblinleri bile alamıyor artık. Bunu şimdi fark ediyorum. Vay be. Makineyi yine attık bakalım. Umarım yürütebiliriz. Rakipte de öyle alan hasarı verecek bir şey yok sanki. Tam arkadan yürütelim onu. Büyülü okçuyu alacaktır diye düşünüyorum bizimki. Bir daha fırlat. Ucundan fırlatamadı neyse. Şimdi önüne keşiş atacağım. Şöyle erkenden atalım. Aha lanet. Bir de çarpma. Dört tane goblin oldu. Tam güzel kullandık burada. Büyülü okçu. Bir tane daha fırlat roket. Artık aramızda yok büyülü okçu. Yine makine atalım. Ters atmayacaktım da neyse. Şu önüne Pekka atalım madem bir kere çıktık yola böyle. Ama makine daha hızlı, Pekka'nın önüne geçti. Neyse. Rakip galiba maçı saldı. Evet. Ay o salmamış. Şöyle keşiş atalım. Evet, bir tane evrimli okçuyu da rahatlıkla aldı bu arada. Ben şöyle sağa büyü atayım da arkadaşlar maç uzamasın. Bir de bunu atalım bakalım bu da kuleye ne kadar hasar veriyor. Beşer beşer hasar veriyor. Aldık valla. Bugünkü videomuzda Goblin makinesi kartını kullandık arkadaşlar. Kendisine aynaladık. Rakiplerimize zorlu anlar yaşattık. Şununla beraber kapatalım videomuzu. Videoya özel destansı çıktı. Bir tane de kartlar kitabı. Bundan sanki bu hesapta var mıydı bilmiyorum ama neyse, kötü bir ödül değil. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.